Sevgili Başaklar, 30 Nisan'da bir güneş tutulması yaşayacağız. Bu güneş tutulmasının tarihten bağımsız olarak değerlendirin. 6 ay daha aynı etkide olduğunu, tabii ne kadar ileri tarihe giderse etkisi azalır ama Temmuz'a, Ağustos'a, tekrar tekrar 5-6 Haziran'a dikkat çekeceğim o günler geldiğinde. Bu güneş tutulması sizin 9 ve 3, 9. ev ve 3. ev aksında bir takım gündem değişiklikleri ve mutlaka tutum davranış değişiklikleri getireceğiniz bir tutulma olacak. Bu güneş tutulması evet 30 Nisan'da ama bu gündeminiz Kasım ayında başlamış olabilir. Ekim ayı, Kasım ayından itibaren aynı gündemleri tekrar tekrar konuşuyor olabilirsiniz. 30 Nisan bunun en üst noktası, pik noktası. Orada bir güneş tutulması var. Konuların her son 6 aydır her ne ise ben bununla ilgili artık tamamen şartları değiştirecek hale getiriyorum diyor. 30 Nisan'ın bir de tamamlayıcısı var. 9. evinizden başka bir de 3. evinizden etki alacağınız, yani işte bu da işiniz. 9. ev uluslararası her konu, uzak noktadaki her konu, internet üzerindeki yazışmalarınız ve ticaret veya e-ticaret. 3. evde yine ticaret, çalışmalarınız, gidip geldiğiniz işiniz, her gün gördüğünüz kimseler, komşularınız, arkadaşlarınız ve de kardeşleriniz, özellikle 3. ev konuları. Şimdi 30 Nisan'daki bu güneş tutulması ne vaat ediyor? 9. ev konularında çok hızlı bir ilerleyiş getiriyor. Özellikle ilişkinize de ışık tutuyor çünkü 7. evinizde balık üzerinde sevgili Başak Burcu bir stelyum var. Venüs orada balık üzerinde. Hem de 27 derecesinde, çok güzel. Ve aynı zamanda Jüpiter orada. Neptün orada. 12 Nisan'da Jüpiter'le Neptün kavuştu. Böyle bir videom vardı, izlersiniz. Ve Jüpiter-Neptün kavuşumu da yine istekleriniz, dilekleriniz konusunda bir sıralama yapmanızı, bir bununla ilgili sonuç alabilirliğinizi gösteriyor. Çok hızlı sonuç alacağınızı. Bu bir dediğim gibi en üst seviye nokta ve 30 Nisan'dan sonraki 6 ay aynı denkleminiz olacak. Sonrasında ne var? Sonrasında da Akrep üzerinde bir güneş tutulması var ve de 3. ev tam karşıda da yine Ekim'de, Kasım'da Boğa burcunda da ay tutulması var. Şimdi şöyle özetleyeyim. Özellikle doğum haritalarınızda kişisel gezegen yerleşimleriniz nerede diye bakmanız gerekiyor. Aslan ya da Kova ya da Boğa ya da Akrep üzerinde 5 ve 15 derece aralığında Jüpiter'iniz, Venüs'ünüz var mı diye, Güneş ya da Ay yerleşiminiz var mı diye bakmanız gerekli. Özellikle bu yerleşimleriniz varsa çok olumlu etkiler alırsınız. Kötücül bir gezegen ya da bir asteroid yerleşiminiz varsa da O zaman bunu özel olarak inceleriz ve de nasıl açılar aldığına bakarız. Unutmayın, güneş tutulmaları kötü değildir. Elbette kolektifi bütün dünyayı ilgilendirir. Bakın sel baskınlarından, yangınlardan hepsinden bahsediyoruz. Toprağı ilgilendiren her konu, kıtlık ve para, parayla ilgili riskler, hepsini konuşuyoruz. Ama sizin doğum haritanızda eğer güneşiniz Başaksa ya da yükselen burcunuz Başaksa o zaman sizin konularınız başka. Buna ikna olun. Bu 12 dilimli pasta şeklindeki doğum haritasından her birimiz başka türlü etki alırız. Uluslararası bazı seyahatleriniz olabilir. Tekrar tekrar tatiller, seyahatler bu 30 Nisan civarında, öncesinde sonrasında olabilir. Bunların her biri doğum haritanızda iyi bir yerleşim varsa mutlaka başarılı geçer, iyi geçer, problemsiz geçer. Merkür Retrosu'na dikkat ediyoruz tabii ki Mayıs-Haziran'daki seyahatlerimiz. Bakalım sizin haritanıza çok uygun mu, ona bakarsınız. Ve de 10. evinizde Merkür var, ikizler üzerinde. Bu da işle ilgili hemen hızlı haberler alacağınıza işaret ediyor. Umarım çok güzel bir güneş tutulması etkileri ve de hep hatırlanacak bir 2022 yaşarsınız. Benimle de lütfen paylaşın. Gündeminizde ne var? 30 Nisan'dan ne bekliyorsunuz? 3 ve 9. eviniz olduğunu unutmayın lütfen. Hep ticaret ve uluslararası bazı ilişkiler ve taşınma ve tabii ki başka ülkeye göç etmek gibi gündemlerinize işaret eder. Haritanız uygunsa hepsi mümkün olabilir. Doğum haritanızı benimle ya da bir başka uzman astrologla incelemenizde fayda var. Bu işi biraz ciddiye almanız gerekli açıkçası.